Merhaba dostlarım, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım en son görüşmemizden sonra hayatınızdaki ve aklınızdaki kişiyle aranızda bir şeyler netleşmiştir. Dostlarım, karşımıza çıkan kişiler her kimse doğru kişilerdir. Bunun anlamı şudur. Hayatımızda kimse tesadüfen karşımıza çıkmaz. Karşımıza çıkan, etrafımızda olan herkesin bir nedeni vardır. Ya bizi bir yere götürürler ya da bize bir şey öğretirler. Bugünkü açılımımız aklımdaki kişiyle aramızdaki engel ne? Neden bizi erteliyor? Buraya sizin için şans yüzüğümü bıraktım. Umarım size de şans getirir. Hep beraber niyetlerimizi alalım. Bütünün en yüksek hayrı için niyet ediyorum. Zamansız zamana niyet ettim. Evrende zaman ve mekan yoktur arkadaşlar. Sizler de niyetlerinizi aldıysanız fincanımı açıyorum. Buradan fincanımı size de göstermek istiyorum. Belki yorumlamak isteyebilirsiniz. Evet arkadaşlar, çok sıkıntı yapmışsınız. Kalbiniz ikiye ayrılmış. Aklınızdaki kişiyle aranızda bir mesafe oluşmuş. Bu mesafe üçüncü kişiler olarak yorumluyorum. Bu üçüncü kişiler aile, eş ve çocuk olabilir. Kolektif bir fal arkadaşlar. Genel bir açılım. Size uyumlanmayanları silip atabilirsiniz. Arkadaşlar, aklınızdaki kişi emekliyor. Bu emeklemesinin nedeni ikilemde kalması. Şu sıralar bir ikilem yaşıyor. Bu sizin ve ailesinle arasındaki bir ikilem. Bu aile durumu olanlar şöyle bir açıklama yapıyor. Ben aileme bağımlıyım. Onlar olmadan bir şey yapamam. Maddi durumum el vermiyor. Maddi açıdan ben onlara bağımlıyım diyor. Eş durumu olanlar var. Eş durumu olanlar da ona bir vefa borcu olduğunu söylüyor. Çocuk bahanesi olanlar var. Şu an eğer ayrılırsam çocuğum psikolojik olarak etkilenir diye bir açıklama yapıyor.
Ama artık sizin sabrınız kalmamış. Bu durumdan çok etkilenmişsiniz. Artık bir şeyler netleşsin istiyorsunuz. Ona bir şans ve süre vermişsiniz. Bu şansı değerlendirememiş. Aranıza bir mesafe girmiş. Tekrar bir şans vermişsiniz. Tekrar değerlendirememiş. O yüzden bu durumdan çok etkilenmişsiniz. Siz de ikilemde kalmışsınız. Aklınızdaki kişi hayatınızda olsun mu olmasın mı? Kararsız kalmışsınız. Hem olmasını istiyorsunuz hem olmasını istemiyorsunuz. Olursa bir şeyin netleşmeyeceğini düşünüyorsunuz. Olmazsa işte ben onsuz yapamam, nasıl olacak diye düşünüyorsunuz. Arkadaşlar, önce siz, sizden başka kimse değerli değil. Önce bunu kabul edin. M harfi çıkmış, İ harfi çıkmış, R harfi çıkmış, L harfi çıkmış. Bunlardan haberleriniz var. Bu haberlerden sonra tekrar karşı karşıya gelip bir konuşmanız var. Aklınızdaki kişi karşınıza geliyor. Bir konuşma yapıyorsunuz ama hala net bir şey yok. Net bir şeyle karşınıza gelmiyor. Hala düşünme aşamasında. Onu söyleyeyim size buradan. Siz bir yol yapacaksınız. Bir yola gidiyorsunuz. Bu yol size iyi gelecek. Karşı karşıya gelip bir insanla konuşma yapacaksınız. Bu insan sizin dertleştiğiniz bir insan. Bu insan size öğütler veriyor. O öğütleri değerlendirebilirsiniz. Bayrak çıkmış. Bayraklı kapıda bir işiniz var. Bu sizin bayraklı kapınız. Bu hastane olabilir, postane olabilir, okul olabilir, bir iş kapısı olabilir. Bir bayraklı kapıda görüşmeniz var. Bu olumlu geçecek. Temiz çıkmış.
E harfi çıkmış. E harfinden haberiniz var. E harfinden bir haber alıyorsunuz. Fakat kafanızda bir soru işareti kalacak. Ama daha sonra bu soru işaretini kendi kendinize aydınlatacaksınız. At çıkmış. Ben atı Murat olarak yorumluyorum. İstediğiniz bir şey olacak. İstediğiniz bir şey olacak. Bir muradınız olacak. Buna sevinç yapacaksınız. Ve karşınızda yeni birisini görüyorum. Bu aşk teklifi olabilir. Evlilik teklifi olabilir. Bunu kafanızın üstünde düşüneceksiniz. Değerlendirebilirsiniz. Kısmetli bir zamana girdiğinizi görüyorum. Kısmetli bir zamana giriyorsunuz. Hem maddi hem manevi. Bu size iyi gelecek. Bütün sıkıntıların üstüne basıyorsunuz. Çok sıkılmışsınız, bunalmışsınız ama artık sıkıntıların üstüne basacaksınız. Aklınızdaki kişi netleşmiyor. Ama siz artık bir şeylerde netleşeceksiniz. Bir şeyler hakkında karar vereceksiniz. Evet. Hep beraber niyetlerimizi alıyoruz arkadaşlar. Niyetlerimizi aldıysak. Şöyle gösteriyorum. Niyetimiz olacak ama zamanlı, zamanlı bir niyet tuttunuz. Zamanı var. Ağır ağır olacak. Çünkü ağır ağır iniyor. Yapılı veya mevkili bir insandan bir destek göreceksiniz. Onu söyleyeyim. Evet, tabağımızı gösteriyorum. Buradan. Hanenizde sıkıldığınızı görüyorum arkadaşlar. Çok sıkıntı yapmışsınız.
Kabarık elbise görüyorum. Kabarık elbise var. Kabarık elbise giyecek olan arkadaşlarımız var. Ve sanki bir insan buna vesile olacak. Ya onun tarafından ya sizin tarafınızdan bir insan vesile olacak. Yeni bir tanışma görüyorum. Arkadaşlık görüyorum. Bu arkadaşlık size iyi gelecek. Bunda net bir şeyler olacak. Aranızdaki zaman uzamayacak. Artık çünkü hayatınızda net olsun istiyorsunuz bir şeyler. Adak görüyorum. Ada olan arkadaşlarımız var. Ada ayaklanmış. Adak ayaklandıysa bu olacak demek. Araba yolculuğunuz var. Bir insandan haber alıp bir yolculuk yapacaksınız arkadaşlar. Bu size çok iyi gelecek. İki tane göz aydınlığı görüyorum. İki tane sevinçli haber alacaksınız arka arkaya. Birisi bir yoldan alacaksınız. Yol mesafesi olan bir insandan alıyorsunuz. Bir tane de bu sevinçli haberi hanenize birisi getirecek. 3 çıkmış. 3 vakte kadar alacaksınız arkadaşlar. Burada da E harfinden, N harfinden, İ harfinden haberleriniz var arka arkaya. Bu haberlerden sonra aniden bir yolunuz var. Bu yoldan sonra bir insanla karşı karşıya gelip konuşmanız var. Bu konuşmadan sonra biraz daha rahatlayacaksınız. Evet, fincanımızı bir çevirelim. Hanede sıkıntı biraz dağıldı. Hanede de sıkıntılısınız arkadaşlar. Böyle yatıyorsunuz, uyuyamıyorsunuz, tekrar kalkıyorsunuz, tekrar yatıyorsunuz. Bir huzursuzluk görüyorum. Ama bu durum düzelecek. Arka arkaya 1, 2, 3, 4 tane balığınız var. Ellerinizi açıyorsunuz, hanede bir şeye şükür ediyorsunuz.
Sıkıntıya atacaksınız arkadaşlar ama biraz daha zaman gerekiyor. Dediğim gibi aklınızdaki kişi netleşmese bile siz netleşeceksiniz. Beklediğiniz haber gelecek. Beklediğiniz bir haber var. Bu aklınızdaki kişiyle ilgili de olabilir. Bir işle ilgili de olabilir. Maddi durumla ilgili de olabilir. Bu haber geldikten sonra çok aydınlanıyorsunuz. Aklınızdaki kişi bir bayanın üzerine basıyor. Bu bayan orta boylu, balık etli bir bayan. Bunun haberini duyacaksınız arkadaşlar. Evet, hep beraber 1 ile 10 arası bir sayı tutalım arkadaşlar. 1 ile 10 arası bir sayı tutuyoruz. Evet, tuttu ve bir niyet tutuyoruz arkadaşlar. Tuttuysanız söylüyorum. 5. Buradan da göstereyim size. 5 arkadaşlar. Tutunuz niyet neyse oluyor. Burada iki insanın arasında kaldığınızı görüyorum. İki insan arasında seçim yapacaksınız arkadaşlar. Evet, bugünkü yorumlarım da bu kadar. Beğeniniz ve aboneleriniz için gerçekten teşekkür ediyorum. Sizinle buluşmamda vesile olan Deli Dolu Tarot'tan Esra'cığıma gerçekten çok teşekkür ediyorum. Buradan ona sevgilerimi yolluyorum. Ve size çok teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere.